Yani Oden inanılmaz bir karakter ya. Adam son anına kadar hayatta kalmaya çalışıyor. Yardım etmeye çalışıyor. İnanılmaz bir karakter ya. İradesini sonuna kadar kullanan bir karakter. Hiçbir zaman vazgeçmeyen bir karakter. Ya adam yani bilmiyorum, bu bölüm tartışacağımız şey abi, Kaido'nun Oden ile olan kapışmasında gerçekten acaba bir hile hurda olmasaydı Oden gerçekten Kaido'yu alır mıydı sorunsal abi. My Hero Academy'de 6. bölümdeyiz Minna. Yani bu savaş iyiydi. İlk 5 dakikası opening ve ıvır zıvırla geçmesine rağmen <clears throat> Kuno için desteği. Abi zaten Kaido kendi söylemişti. Eğer ilk zamanlarda bana saldırsaydın beni alma ihtimalim vardı demişti yani. Çok zorlu olurdu bizim için demişti ve yememiş tabii ki de. Sonra Oden'e yalan atmışlar ve Oden de insanların zarar görmeyeceğini düşünerek çıplak bir şekilde kalenin önünde dans etmeye başlamış. Yani bakıyorsun Kaido bir sürü orduyla geldi, kendi adamlarıyla geldi, Orochi'nin adamlarıyla geldi, Queen'le geldi, King'le geldi. Bunlarla beraber 9 Kızılkın'a saldırmaya başladı Oden'le beraber. Yani gerçekten güzel bir savaş olduğunu söyleyemem. En azından mangaya ziyade yine de iyi yansıtmışlardı savaşı, fight'ı. Bölümü puanlama yapmam gerekirse 10 üzerinden 9 verebilirim. 8.8, 8.7 idare eder. Çizimler iyi değildi beyler. Neden bilmiyorum. Çizimleri biraz düşürmüşler kalitesini. Biraz daha iyi olabilirdi. Çok daha iyi olabilirdi çizimler. Biraz düşmüş kalite. Yine de bu savaş güzel bir savaştı. Oden sonuna kadar direndi. İnanılmaz şekilde Kaido'ya saldırdı. Kaptan King'in kıyafetine yakından bakar mısın? Evet, bunun konusu çok döndü. King'in kıyafeti tıpkı Impel Down'daki gardiyanların kıyafetiyle aynı. Shiryu, Magellan vesaire vesaire. Ya tabi hali böyle olunca insan düşünüyor. Acaba bu karakter zamanında Impel Down'da muhafız mıydı? Yoksa sadist miydi? Çünkü tıpkı sadistlerin giydiği kıyafetlerin aynısına benziyor. İşkencecilerin giydiği kıyafetlerin aynısına benziyor. Tabi bundan çıkarım yapabilirsiniz. Bundan teori de yapabilirsiniz. Ama teorinin tek kaynağı kıyafet olduğu için çok da durumu kasmayın bence. Bence çok da durumu kasmayın. Ben öyle düşünüyorum. Yine de dur bakayım King'in şöyle yakından bir halini yakalayabilecek miyim? Yakalarsam bakabiliriz. Tabi şurada vardı. Tam da gözükmüyor. Neyse tekrardan denk gelirse abi artık bakarız. Evet, Oden burada güzel saldırılar yaptı. Kaido alevlerini yolluyor. Fakat kanka söyle ben kıyafetimi ban yemeyeyim. <laughs> Evet Senro. Oden yine de iyi saldırdı. İyi mücadele etti. Kaido'ya iyi bir zarar verdi teknikleriyle gerçekten. Kaido korktu. Korktuğunu yüz ifadesinden, o şaşkınlığından anlayabiliyoruz bence.
Togen Totsuka ile iyi bir vuruş yaptı ve Kaido'yu yaraladı. Kaido'yu ilk yaralayan karakter yani gördüğümüz kadarıyla Oden oldu. Tabi bundan öncesinde Rocks korsanlarındayken Kaido yaralanmış mıdır? Tabii ki de. Beyaz Sakal ona zarar vermiş midir? Tabii ki de. Fakat bununla ilgili bilgimiz var mı? Hayır. Yine de Wano Ark'ının öncesinde ölümsüz olan Kaido, Impassible olan Kaido gözümüzde çok düştü bu ark itibariyle. Yani tabii ki de Kaido'nun ölümsüz olacağı, nasıl yenileceği hakkında bir sürü teoriler vardı. Oda Sensei'in inanılmaz şekilde, abartılı bir şekilde Bad Villain'ları neden bu kadar aşırı yukarılara çıkarttığını anlamıyorum. Gerçekten Oda Sensei çok abartıyor bazı şeyleri. One Piece'in kitlesi de bazı şeyleri çok abartıyor. Bazen aşırı teoriler yapıyorlar ve bu teorilerin çoğunun hiçbir anlamı yok. Anlamsız şekilde abartıp anlamsız şekilde bu noktalara One Piece fanlarının ve Oda Sensei'in gelmesi çok ilginç. Okuyucuları yazarına çekermiş diyelim. Ne diyelim minna. Gerçekten böyle yani Kaido ölümsüz, Kaido'yu nasıl yenecek diye bir muhabbet ortaya attılar ilk zamanlarında abi. Abi yok OP Ope no Mi Kaido'ya basacaklar. Kaido ölecek. Law kendini harcayacak. Yok Kaido'ya büyü yapacaklar. Yok Kaido'nun laneti var falan ki bunu hepimiz düşündük. Ben de dahil olmak üzere. Ama hal böyle olduğu zaman Kaido'nun yaralanabilir bir karakter olduğunu, normal bir haki tufanına sahip olduğunu görebiliyoruz. İşte Kaido'nun hasarı, One Piece'teki yaraların ne kadar havalı çizilme çabası olduğunu burada görüyoruz. Tıpkısının benzeri Luffy'de de var. Evet, iyi bir fight'tı. Kaido iyi zarar aldı fakat şu ufak bir Momonosuke taklidinle beraber kandırılan Oden yerle bir oldu. Oden'i gafil aldılar. Yazıklar olsun. Hiçbir şey demiyorum. Kaido adam değil. Gerçekten yani yenilgiyi hak eden bir karakter. Orochi de öyle. Hak eden bir karakter. İyi bir Bad Villain olduğunu bile söyleyemem Kaido'nun. Gerçekten kötü bir Bad Villain. Yani şöyle kötü bir kötü karakterlerin kötü. Popülaritesi düşük. Sevilecek bir karakter değil. Aranızda Kaido'yu seven var mı? Çok merak ediyorum ben. Yani bir anket bile açabilirim bence bununla ilgili. Aranızda Kaido'yu seven var mı diye. Merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. Ya şimdi diyeceksiniz ki abi biz neden bir kötü karakteri sevelim? Hayır abi, hal böyle olmuyor One Piece'te. One Piece'te sevilen kötü karakterler birçok kötü karakter bu arada yani. Çok var. Yine de Kaido'yu seven arkadaşların olmuş olduğu gerçeği beni üzüyor. Çok saçma geliyor bana. Neden böyle bir şey var ortada anlamış değilim. Kaido'yu neden seversiniz onu da bilmiyorum. Evet, chat 5 tane oy verenin chatte görebilir miyim Kaido'yu neden seviyorsunuz? Bunu da merak ediyorum. Neden abi? Neden? Mesela bu karakterin hangi özelliğini sevdiniz? Hangisine?
Evet, bir cevap da göremiyorum chatten açıkçası. Trollüne mi attınız oğlum? Yapıyorsunuz bunu genelde. Neyse. Evet, King Sama, Queen Sama ve Kaido'nun o şaşkın, korkulu hali abi. İnanılmaz ya. Kaido korku doldu. Kaptan Big Mom'dan daha iyi. Yani gücü iyi, onu da kötüye kullanıyor. Abi yani. Ya ben burada şöyle bir anket daha açalım. Böyle bir anket daha açalım bakalım. Doffy, Kaido ve Katakuri üçlüsünden hangisini seviyorsunuz? Katakuri de Bad Villain değil ama sonuçta Luffy'lere rakip olmuş bir arkın baş karakteri gibi oldu. Şimdi bu anket daha çok olayları açıklayacaktır. Bakalım, bakalım, bakalım. Doffy tam bir villain bu arada yani. Gerçekten tam bir villain. Anketimizin %50'si tamamlandı. Evet, anlayacağınız üzere Minna Kaido'ya oy veren sayısı 1 veya 2 veya 3'ü geçmeyecek vaziyettedir. Bu da demek oluyor ki diğer kötü karakterlere kıyasla Kaido başarılı bir Bad Villain olamadı. Başarılı bir villain olamadı. Neden? Çünkü karakteri oturmamış. Geçmişi de bize nasıl yansıtacaklar bilmiyorum ama Big Mom da tıpkı bu şekilde hiç oturan bir karakter değil. Oda Sensei Yonko'ları gerçekten içi boş yapıyor. Ona bir sürü güç ekliyor fakat ardında geriye bir doluluk payı bırakmıyor. Tabii ki Doffy kazanmalıydı. Çok normal böyle bir şey kazanmaları. Gördüğünüz gibi yani iki tane kötü karakterden bir tane Yonko bile etmedi. Yani Doffy 22 kat, Katakuri 10 kat daha fazla oy aldı. Ya tabii ki de küçük bir oylamadan bunu çıkarmak doğru olmayabilir. Ama büyük bir oylamayı açtığımız zaman eminim yine Kaido popülerlik anketlerinde çok da üst sıralara yer alamayacaktır. Kaido'nun geçmişi ne kadar iyi olursa olsun ki Big Mom'da da geçmişi gösterildi. Hiçbir zaman çok fazla popülariteye sahip olmayacaklar. Shanks'ı veya Karasakal'ı bunu dahil etmiyorum. Karasakal ve Shanks'ı gerçekten karakteri adım adım oluşturulan, zamana eğilen iki karakter. Fakat Kaido ile Big Mom konusunda Oda Sensei'nin ben başarısız olduğunu düşünüyorum. Bu karakterler güç manyağı ve gücün arkasında yatan karakteristik özellikleri, kişilik özellikleri karakteri tam olarak oturtturup bize iyi izlenimler vermiyor. Bundan bahsediyorum. Bakalım Karasakal nasıl olacak? Ben Karasakal'dan iyi şeyler bekliyorum. Yani karakter özgeçmişinden bahsediyorum. Karakterin hikayesinden bahsediyorum. Kaido ile Big Mom'un hikayesi çok da dikkat çekici değildi. Gayet basitti. Shinobu yakalanıyor ve Oden Sama Onun takipçisi olmadığını söylüyor ve onun hayatını kurtarıyor. Sonra idam sehpasına götürüyorlar ve kaynatılarak yakılacak 9 Kızılkın ve Oden. Oden kaynatılmadan önce son bir defa kafa tutuyor abi Kaido ile Orochi'ye ve bize süre tutun, hayatta kalırsak onları salın dedi Oden. İnanılmaz. O son kafa tutuşu mükemmel abi Oden'in. Gerçekten mükemmel. Harika bir karakter olduğunu Oden'in görebiliyoruz buradan. Şimdi gelelim efsanevi sorumuza. Oden sizce Kaido'yu alır mıydı eğer öyle bir yanılgıya düşmeseydi? Bakalım anket açıklaması ne diyor? Ben şu an manipüle etmek istemiyorum. Bununla ilgili bir cevap da vermedim tayfaya. Bakalım tayfa ne düşünüyor bununla ilgili? Kim alırdı? Kaido Oden fight'ının sonlarına doğru. Evet. Oden 18, Kaido 5 şu anda. Kaido yoktu, yerine Shanks vardı. Alamazdı abartmayın diyen bir Keephead görüyorum chatte. Bakalım nereye gidecek? Kendine güven son numarayı yapmazdı. Nasıl yani? O ne demek lan? He, o danstan falan mı bahsediyorsun abi? Yani <clears throat> Kaido hibrit formunu bile kullanmadı. Burada tam güç savaşmıyordu. Yani o zamanlar hibrit formunu ne kadar gücünü kullanıyordu onu da bilmiyoruz bu arada. Mümkün değil. Tehdit etmiş %2 Yonkolar, VB, Kaido ve Big Mom'dı. Yani şimdi bu fight'ın sonucunu hiçbir zaman tam olarak bilemeyeceğiz Minna. Bu bir kesin. Şu an Oden'i seçmiş olabilirsiniz ama şu an ne desem boş. Oden ilk saldırısında Kaido'ya iyi bir hasar verebildi. Gerçekten hasar verebildi. Bu gerçekten Kaido'ya hasar verebildiğine göre ki Kaido hasar aldıktan sonra fight uzuyor bildiğiniz kadarıyla. Luffy de Kaido ilk hasar attıktan sonra Kaido'yu yenebileceğini anladı. Demek ki Oden'in yenebilme ihtimali vardı. Bunu hepimiz biliyoruz. Gafil avlandı. Fakat o gafil avlanmada Oden'in Kaido'dan bu kadar hasar alıp yeniliyor olduğu gerçeği biraz kötü. Bu ne demek oluyor? Kaido daha ağır basıyor. Bana kalsa Kaido daha ağır basıyordu. Çünkü ne kadar kötü gafil avlanırsan avlan, oradaki bir sırtını dönüşünle Kaido'dan o kadar hasar almak çok da şey değil. Etik değil. Yani Luffy orada o hasar olsa yine de kalkıp bir şekilde darbelere devam edecektir diye tahmin ediyorum. Benim görüşüme göre Kaido o zaman Oden'den güçlüydü. Üzgünüm ki böyle Minna. Yine de ihtimali var mıydı Oden'in? Vardı. Ona bir şey diyemem. Ama çıkıp burada fanboyluk yapmayı tercih etmiyorum. O yüzden Kaido'nun alabileceğini düşünüyorum ben.
Yine de güzel bir fight olurdu eğer uzasaydı. Böyle. Neyse, bu incelemenin sonuna geldik. One Piece harikulade animesi ve harikulade mangasıyla devam ediyor. Haftaya görüşmek üzere minna. Hoşçakalın.